Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuz diye umarım. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi gençler, Fuat ne zaman dönecek? Fuat'la videolar gelecek mi Saylster'la yani, ondan bahsedeceğim. Kesinlikle izleyin. Eğer Fuat'ı seviyorsanız ve Fuat'ı özlediyseniz zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi. Büyük bir müjde var yani videoda. O yüzden sonuna kadar izleyin. Bu videoda amacımız da bu arada ondan bahsedeceğim. Saylster'ın highlights'larını izleyeceğiz. Ermun'u izleyeceğiz ve Samet Parlak'ı izleyeceğiz. Böyle bir derleme yaptım eski YouTuber'larla alakalı. Biliyorsunuz artık çok fazla YouTuber kalmadı. O yüzden güncelleme gelmiş de ben de böyle bir şey yapmak istedim. Umarım keyif alırsınız. Ayrıca uzun zamandır ben diyorum biliyorsunuz Naruto gelecek, Naruto gelecek. Kimse inanmadı bana. Çıkıyor ekrana. Çık. Ne oldu gençler? Hani gelmiyordu arkadaşlar. Ayın on altısında Naruto geliyor. Onun da videosu gelecek, merak etmeyin. Bizim gene bir klasiğimiz var. Yalnızca ama yalnızca uzananlar like bıraksın gençler. Sadece uzananlar like bıraksın. He bir de Fuat'la video isteyenler like bıraksın. Onu da bir görmüş oluruz. Ee, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de biliyorsunuz benim W Soldier diye bir kodum var. Eğer beni seviyorsanız, destek olmak isterseniz
Kimsenin de kodunu kullanmıyorsunuz, yazarsınız sevinirim. Yani artık hani son kalan YouTuber'lardan biri benim Fortnite'da. Yani destekleyin arkadaşlar. Gitmeyeyim yani ben de diyorum her neyse.
hadi bakalım videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Discord nokta gg slash wsoldier'a gelen on kişiye gençler bin beş yüz V-Bucks vereceğim. Chat'te aktif olmanız, konuşmanız gerekiyor. Sohbet etmeniz lazım. Haberiniz olsun, Discord'a gelin ve sohbet edin. Ödülü kazanın. Evet gençler, şimdi önce Fuat'ı şöyle bir sakince highlights'ını izleyelim. Hep beraber şöyle Fuat'ı özleyenler vesaire bir bakalım. Saylster daha doğrusu özleyenler, saylster de biliyorsunuzdur birçoğunuz zaten. Şimdi bayağıdır saylster video çekmiyor zaten biliyorsunuz, Fortnite ne yazık ki bıraktı.
Kırarsın lan.
Şimdi bu video sizlere ne zaman dönecek, geri dönecek mi?
Payı kırarsın.
İleride ne olacak, video çekmeye başlayacak mıyız, devam edecek miyiz vesaire.
Göbeğin ya.
Hepsinden bahsedeceğim, merak etmeyin. O yüzden kesinlikle izleyin.
Aya vermezse şeref.
Çünkü size şunun şeyini söyleyebilirim. Saylster'la videolar gelmeye devam edecek. Bakın bunun şeyini söylüyorum size.
Sen yürüme
Ne zaman gelecek? Ne, neden gelecek? Hani nasıl gelecek vesaire hepsini anlatacağım şimdi. Önce ama sakince şu highlights'ı bir izlemek istiyorum sizlerle beraber. Hem eskilere dönmüş olalım. Oy, sniper'ın güzelliğine bak. Şöyle bir eskilere dönmüş olalım hep beraber hem diyorum. Fuat'ın bu arada sniper'ı bayağı iyiydi gençler. Hani aranızda belki hatırlayanlar vardır diye düşünüyorum. Baksana oğlum. Bebeğe bak nasıl snipe atıyor. Ben bu arada bunu daha evvel izlemiştim. Aranızda izleyen var mı bilmiyorum ama uhuhu. Reis. Helal olsun Fuat'ım. Bu şu an izliyorsan sarı civciv kafanı öpüyorum yani, tebrik ediyorum. Bakalım şimdi burada ne yapacak? Deagle Show'a tek mi? Tek değil ama çıtırından tek atmış. Orada bir de kameraya bakıyor reis, şaka gibi. <laughs> Aptal Fuat ya. Aa bak bak burada bayağı iyi oynuyordu bakın. Bir. İkinci killini aldı. Tamam mı? Aga be, eski pompalı. İkinci kill geldi. Üçüncü kill'i Deagle'la mı alacak? Kazmayla mı? Kazma? Hadi lan. Deagle'la vuracak. Aa adam durdu zaten. Bak üç oldu. <coughs> üç geldi, bakalım kaç vuracak. beş olacaktı diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Bak. Uy, helal Fuat. Bak bir tane daha, buna yüz elli vuracak şimdi. Hazır mısınız gençler? Burayı izledim biliyorum. Hatırlıyorum yani, izledim de. Bak şimdi. Deagle. Helal olsun. O zamanlar Deagle yetmiş üç vuruyormuş lan. Şu an yetmiş üç vurmuyor galiba değil mi? elli falan vuruyor şu an sanırım.
Çok iyisin kardeşim. Helal olsun Fuat Tosun. Helal olsun. Güzel vurdu harbi. Bak şimdi. <laughs> To tipi de bakar mısın? Böyle ee, nasıl bakıyor? Aga be. Aga be Fuat'ım. Anla ki bro. <laughs> Anla ki. Bu arada şu günleri özleyenler yoruma artı Berkay yazsın arkadaşlar. Helal olsun. Gene çok güzel vurdu. Şu günleri, şu sezonları, şu mekanikleri özleyenler bir artı Berkay yazabilir mi? Baksanız oğlum, paso sniper vuruyor bebe. Helal olsun valla. Full sniper oynuyor yani.
Kardeşim yok.
<laughs> Ağlıyor orada bir kardeşim yok ya. Sniper şey yapamadı orada. Build'i koyamadı. Uy. Baksanıza oğlum, paso sniper. Paso yani. Bakalım reis. Bunun galiba duo, solo duo. Aynen solo duo oynuyor şu an sanırım. Aa yo. Solo squad, duo squad yani galiba. Uy. Helal olsun. Daha dört kişi var. Helal olsun. Helal olsun. Hadi lan. Aga. Çok güzel şey yaptı. Helal olsun Fatih'e buradan. Tebrik ediyorum yani. Harbi çok iyi vurdu. Sonuncusu da alsaydı var ya, o kadar güzel olurdu ki. Oy, no scope. Şimdi ee, hazırsanız Ermun'a geçiyoruz. Şimdi bir şey, saylster ne zaman video gelecek, dönecek mi, ondan da bahsedeceğim. Evet gençler, şimdi Ermun'un highlights'ını izleyeceğiz. Biliyorsunuz kendisini Türkiye'nin en iyi oyuncularından bir tanesi, hatta en iyi oyuncusu olabilir diye düşünüyorum. Şöyle birazcık ama şarkı sesini kısacağım. Şimdi arkadaşlar Fuat e, kendi YouTube kanalına video yüklemeyecek diye biliyorum, Fortnite videosu. Ama ben benim kanalıma videolar gelecek. Eğer istiyorsanız da şu an yorumlara Berkay yazın. Benle beraber videolar çekmeyi kabul etti. Dedi Berkay sana çekeriz kanka dedi. Ben senin kanalına gelirim dedi. Konuk olurum dedi. Ermun bayağı iyi oynuyor bu arada. Yani size müjdeyi veriyorum. Artık zaten verdim daha doğrusu. Saylster'la videolar gelecek gençler. İşte Skybase'miş vesaire. O yüzden şimdi sizlere soruyorum. Herkes şu an videoyu durdursun. Hatta ben de durduruyorum şurada. Bir dakika Ermun'cum. Şu an videoyu durdurun. İlk önce Fuat'la hangi video istersiniz? Ne bileyim işte Skybase mi istersiniz? Doğu mu istersiniz? Ya da işte yeni video içeriği falan filan varsa aklınıza yazın. Saylster'la ilk hangi video gelsin onu yazın. Çünkü Fuat'la beraber video gelecek yakında. Yani bir iki hafta içerisinde en geç gelir diye düşünüyorum. Ee, baya baya elimden gelecek Fuat'la video çekmeye çalışacağım. Sizler de çok özlüyorsunuz biliyorum. Ama kendi kanalına video atmayacak ama benim kanalıma gelecek yani. Bence bu güzel bir haber. İnşallah bunu duyunca mutlu olmuşsunuz diye umuyorum. Çünkü çok fazla seviyorsunuz Fuat'ı. Tabii ki doğal olarak yani. Yani en büyük YouTuber'lardan bir tanesi de Fortnite'da. Ee, bu arada ben de tek kaldım yani sayılır. Ermun var işte bir. Samet Parlak biliyorsunuz kanalı çalan, o da videolar atıyor. Az kalan içerik önerim yani gençler. Hani beni inşallah bırakmayacağım. Dayanıyoruz arkadaşlar. Tek başıma şey yapıyorum yani. Ermun bu arada ne oynuyorsun oğlum ya? Görüyor musunuz gençler? Bu nasıl bir oynayış oğlum? Helal olsun bebe. Bebe helal la. <laughs> Ankaralı bebe. Baksanız oğlum fena oynuyor. Yok mu benim de böyle bir highlights yapmam? Babanın da böyle oynaması. Headshot atıyor paso full.
Ama Eren bir de pingi iyi şimdi, hani ağlamayalım da. Çok iyi oğlum. Aa burada da bitiyor. Oğlum ne çok bitti lan, helal olsun. <laughs> Aşırı hızlı bitti yani, harbi helal olsun. Gençler Eray çok güzel şey yaptı. Sarıyor yani böyle highlight izlemek. O yüzden bir tane daha izleyeceğim. Sonra Samet Parlak'a geçeceğiz. Çok iyi. Baksanıza oğlum, paso hiç atıyor. Eray zaten pumpları iyiydi diye biliyorum ben, değil mi? Hani bayağı pumpları sağlam vuruyor yani. Bu arada Naruto geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Videonun başında zaten söylemişimdir herhalde diye düşünüyorum ama tekrar söyleyeyim. Naruto artık garanti oldu. Demiştim geçen sezon, inanmamışsınız bana. Naruto geliyor. Fortnite kendisi duyurdu. Hani haberiniz olsun yani. Çok güzel vuruyor oğlum ya. Şu pump vuruşu insanı aşırı rahatlatıyor. Hani bayağı rahatlatıyor yani adam, anladınız mı? Baksanıza çok güzel, zevkli yani vurması. Paso pump vuruyor baksanıza. Of çok güzel shiton. Yok mu benim de böyle bir highlight yapmam gençler? <laughs> Gaza geliyor ya bir de Eray böyle arada. Uf reis ya. Oynuyorsun Eray bu oyunu. Oo nere? Ne? Nasıl vurdu lan onu? Oha. Harbi helal olsun. Of adam ne shiton oldu, kazma attı adam. Ne? Oha. Helal olsun, çok iyi şey yaptı, harpunladı. Bakın burada A R ile bu sefer öldürecek herhalde. Oy güzel de. Samet Parlak'a geçebiliriz. Evet gençler, şimdi de Samet Parlak'ın e, eğim parlak vuruşlarını izleyeceğiz. Şöyle bayağı şarkısı var. Birazcık şöyle kısacağım. Uy, bayağı iyi bu arada. Samet Parlak biliyorsunuz ki kanalı çalındı. Allah çalındı diyorum. Kapatıldı. Oğlum ses çok fazla çıkar. Kanalı ne yazık ki gençler kapatıldı. Bilmeyenler için haberiniz olsun. Samet Parlak iki yazarak yeni kanalına girebilirsiniz. Onun da buradan bir destek desteğimiz olsun. Yani İyi ve Samet Parlak biliyorsunuz bu ilde çok iyi değil. Hani şimdi <laughs> yanlış anlamasın Samet Parlak fanları ya da Samet Parlak reis. Aa burada motoru öldürecek herhalde. <laughs> Motora tek atıyor reis. Helal olsun Samet Parlak. Oo Savage'la şey yapıyor. Oha. Savage'ı da öldürmüş reis. Helal olsun. Ben bilmiyordum bu arada Savage'la kapıştığını. Baksana Savage'ı tokatladı geçti yani. <laughs> Bir de Savage şey yapmışlar. Samet Parlak Victor Savage. Tabii ki doğru bu arada yani. Tabii ki tabii ki. Kostüm yapmışlar. Yani başka da burada vuruş yok.
Gençler bu video bu şekilde sizlere müjdeyi vermek istedim. İçerik olmadığı için böyle bir şey yapmak aklıma geldi. Umarım keyif almışsınızdır.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.